Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobile'de yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ücretsiz verilen Zanetti'yi deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki kutudaki bütün oyuncuları deniyoruz. Bugün de Zanetti'yi deneyeceğiz. Şöyle baktığımızda hücumcu bek, ofansif özellikleri biraz düşük arkadaşlar. Defans özellikleri çok iyi. Hız, hızlanması da harika. Yorulmayan bir kart. Gördüğünüz gibi yüz bir dayanıklılık bayağı iyi. Ve çift dokunuşu olan bir bek gelmiş. Yıkılmaz kale özelliği de var. Şimdi bu kartla ilgili şunu söylemem lazım. Biz şimdi hücumcu bek olarak kullanacağız. İleriye gitmesini istiyoruz ama bu kart defansif özelliklerine basılmış haliyle şu an karşımızda. Oto basım bu arada. Ben arkadaşlar özel basım yapma taraftarı değilim. Çünkü siz bana hep niye oto basımla denemedin diye sitem ediyorsunuz özel basım yapınca. Bu haliyle deneyeceğim ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Savunmacı bek ihtiyacınızı karşılayabilecek bir oyuncu, defansif verip oynatabilirsiniz. Hücuma çıksın diyorsanız özel basımla hücum özelliklerine verir çıkarırsınız. Göbekte boşluk kollayan yerine bile oynatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu göbekte boşluk kollayan Bellingham var değil mi? Bellingham'ın yoksa Zanetti'yi koy. Hücumcu bekler göbekte oynayabiliyor. Zaten biz bunu daha önce de denemiştik. Biliyorsunuz ki yani aranızda belki bilen vardır. Birkaç yayın Lam'la oynamıştık göbekte. İnanılmaz işimize yaramıştı. Yani hücumcu bekler göbekte oynayabiliyor arkadaşlar. Bir göbeği orkestra ya da tam orta saha yapıp diğer göbeği hücumcu bek yapabilirsiniz. Boşluk kollayan görevi görecektir. Çok da keyifli oluyor. Yani Zanetti tam bir joker olmuş. Hani dosta bile kullanırsınız defansif verip. İnanılmaz ya. Baya böyle joker bir kart gelmiş. Aslında bana biraz Alaba'yı hatırlattı. Alaba da böyleydi. Bu, bu tarafta her türlü ihtiyacınızı karşılar. Ben sadece hücumcu bekin stoper oynamasından yana değilim. Ee, yani stoper de bence olmaz. Çünkü ister istemez açık veriyor abi. Defansif de versen bazen çıkıp açık veriyor. Ama göbekte boşluk kollayan yerine kullanabilirsiniz. Defansif verip orkestra şefi göbek olarak kullanabilirsiniz. Sağ bekte savunmacı bek görevi görebilir, hücumcu bek görevi görebilir. Yani baya baya joker kart arkadaşlar. Zanetti bu yönden çok iyi. Ben de ilk defa sahada deneyeceğim kendisini. Haydi maça. Kalede de İkon Oliver Kahn varmış. Düş yakamdan ya. Bırak peşimi artık. Birinci klasmana çıkarmış. elli altı galibiyeti var. Bence bu, bu kadroyla çok iyi ya. Ben sıfırdan kurdum kadrosunu. Çok düşük bir hesabı var ama müthiş çıkarmış yani. Bu hesapla bire çıkmak başarıdır. Helal olsun. Sistem rakibimizi belirledik. Güzel rakibimiz geldi. Bayağı bekledim bu arada ya rakip gelsin diye. Uğraştırdı yani. Rakibimiz Tunuslu, elli beş K'dan bir rakip geldi. Biz de Samet Golazo'yuz. Haydi bakalım. Samet bu arada ismine dat koymamışsın. Beni yaraladın. Form durumumuz bu şekilde. Fabinho yapma ya. Oğlum bir seni deneyelim dedik. Çok seviyoruz seni. Bize bunu yaşattın. Yapacak bir şey yok. Rodri'yi alacağız. Rakip takıma bakalım. Rakibimiz beş bir iki iki uzun topla kontrol oynuyor. Gayet iyi. Bu taktik de son zamanlarda revaçta zaten. Bu ön liberoydu değil mi lan? Aynen. Adaylı karttı sanırım. İlerleyelim. Rakip dört üç bir iki geçti. Radikal bir karar aldı. Umarım onun için hayırlısı olur. Rakip Diouf'un vuruşuyla maç başlayacak. Aralarda çok bekledim arkadaşlar süreleri. Umarım bu beklentiye değer. Zanetti sendeyiz kral. Aldın topu. Çektin. Bak kaliteli kontrol. Gördün değil mi o kontrol? Zanetti'den pas Rodri. Rodri Kante.
Kante, Zanetti. Zanetti'den şöyle bir pas Dembele. Dembele bıraktık şimdi topu. Dembele, Zanetti. Rakip iyi kesti. Kante, aldık topu şimdi. Kante. Bıraktık Zanetti'ye. Zanetti açtı ortasını. Rummenigge. Ah be. Ya bir şey deneyeyim mi? Bunu denemeye bile gerek yok. Zanetti iyi arkadaşlar. Gerçekten iyi. Yani bir kartı ben anlarım. Zanetti iyi. Yine de tabii oynuyoruz ama bu basımla bile hani ofansif özellikleri o kadar düşükken ortası bile kaliteliydi yani. Rodri, Kante, Rodri, Dembele. Dembele bıraktı şimdi. Zanetti açtı. Bellingham. Ah be, kalecinin üstüne. Güzel. Araujo. Alırız topu. Zanetti. Hoca neremizden geçti o top? Bernardo Silva. Bernardo Silva. Güzel orta. Costa Curta, Diouf kale arkasında. Oliver Kahn. Oğlum kalede ikon Oliver Kahn var. Hayır. Tamam, övdüm diye yemesin hemen. Övdüm diye yemesin hemen ya. Yani arkadaşlar gerçekten eşekçe oynadım. Benim hatam da. Oliver Kahn'a da bir şey diyemedim. İkon kartı var bu arada. En nefret ettiğim kartıdır. O kartı bile iyi çıkardı lan. Oğlum şaşırdım lan. Oliver Kahn. Oha. Orada rakip bizi yenme potansiyeli çok yüksek. Hem kadromuz... Ya, gerçi rakibin de kadrosu çok iyi değildi galiba da. Yine de yenilmek istemeyiz. Bu Dembele kartını da ilk defa görüyorum oyunda lan. İş yapacak bir karta benziyor. Nice. Altı pas dedik. Ee, şöyle. Gol gibi lan. Sanki gol ya. Oğlum ben pas vermedim. Ha. Dembele. Alamadık. Araujo'dan Griezmann. Niye Griezmann kullandık? Griezmann, Zanetti. Zanetti, Kante, Zanetti, Kante, Zanetti. Hadi açarsın. Oğlum ya şu Kante var ya. Ayağın yok ya. Kante, Rodri. Rodri. Verdik şimdi Bellingham, sakiniz. Griezmann. Rummenigge. Açamıyoruz defansı. Çok çok fena kapanıyor ve defansını da güzel yapıyor arkadaşlar. İnşallah bu maçı alırız ya. Zanetti. Zanetti'den Griezmann. Griezmann Kante. Kante Dembele. Dembele abi. Şu kartı bile muhteşem iş yapıyor ya Dembele. Nasıl bir adamsın sen ya? Abi nasıl bir adamsın ya? Harika gol. bir bir yaptık skoru. Dembele. Rakip de izliyor golümüzü sağ olsun. Şurada güzel bir fake. Plase çok güzel attı. El Hadji Diouf, Rijkaard. Rijkaard uzun gönderdi. Saliba harikasın. Yapma ya. Çok önünde kaldı hoca bugün ya bunun.
Abi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Direkt olarak yiyorum ya. Ben bilmiyorum abi. Gol attıktan sonra hemen yiyorum ya. Takımı full geri almak lazım ya. Bu santra geri dönmüş. Vallahi bu santra geri dönmüş. İlk yarı istatistiği bu şekilde. Rakibimizin sekiz pası var. Costa Curta'dan Kante. Griezmann. Dembele. Kante Dembele. Hadi lan Dembele bırakırdın. Araujo. Griezmann. Zanetti. Kante. Griezmann. Zanetti. Çekemedim topu. Zanetti aldım şimdi. Lan sen nasıl böyle savunma yapabilirsin? Zanetti. Ah be. Tamam alırız. Alırız alırız. Bizde kalır. Kante'den Zanetti. Ben zaten Kante ile havadan atmak. Kante öl. Full geride oynuyor. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Serginho. Uzun gönderdi. Tamam sıkıntı yok. Zanetti. Araujo. Araujo Costa Curta. Gittik şimdi. Costa Curta'dan tekrar Zanetti'ye çevirdim. Oradan bir atak yapmaya çalışacağız. Kante. Zanetti. Araujo. Rodri. Bellingham, Costa Curta. Costa Curta. Şöyle Bellingham. Bellingham gördük şimdi. Raul. Tekrar Rummenigge. Tık harikasın. Dembele. Griezmann kaleci kurtardı. Serginho. Uzun gönderdi. Zanetti alırız. Zanetti Batigol. Zanetti sen nasıl bir şeysin ya. Araujo Kante. Dembele. Griezmann vurduk mecbur. Bellingham Costa Curta. Costa Curta çekti topu güzel. Şimdi Bellingham. Kante. Rummenigge harikasın. iki iki yaptık skoru. İnanılmaz kapanıyor. Ben böyle bir defans görmedim. Çok da istikrarlı defans yapıyor yani. Geri alalım da santradan yemeyelim ya. Sıkıldım abi. Zanetti harikasın Kante. Kante Zanetti yapma. Hoca hep böyle mal gibi kaptırıp yiyorum ya. Kante ver şu topu. Araujo Kante. Abi. Şimdi Griezmann. Griezmann bıraktı Dembele. Dembele Bellingham.
Belling. Ya sen ne yapıyorsun Bellingham? Çift dokunuşu yok mu lan bunun? Beyler beş dakika beş dakikadır. Mecburen defansımızı, e, hücumumuzu değiştireceğiz. Taze kanlar lazım. Haaland Mbappe yapacağım ya direkt. Aslında Burak da yapabiliriz. Belki Kurt. Lan Burak'a nedense güvendim. Hadi gir. De Paul'u aldık. Barella'yı aldık. Sneijder aldık. Zanetti'nin asistiyle maçı kurtarma işi mi? Müthiş bir evren ya. Gol müdür? Araujo yapma. Haaland, Haaland, Erling Braut Haaland. üç iki yaptık skoru. Hak ettiğimiz maçı alıyoruz be. İşte bu be. Zanetti baba çok iyi kesti. Araujo çıktı, kaleciden sekti önümüzde kaldı. Ne oluyor abi ya? De Paul. Haaland bak. Aptalca bir şey oldu beyler. Saliba tık. Costa Curta. Rodri. Barella. Sneijder. Sneijder evet.
Four added minutes has been indicated.
Barella. Şöyle offside de olsa atacağım. Sneijder şimdi tamam, sıkıntı yok. Burak. Burak ah be. Maçı kazanıyoruz üç iki. Bitirdik arkadaşlar. Güzel. Hak ettiğimiz maçı almış olduk. İstatistikler bu şekilde. Rakibin sadece on dört pası, yirmi beşte topa sahip olması var. Berbat. Berbat bir maçtı bu arada. Yani tamamen rakibin kahpeliği ama yedirmedik. Yedirmedik. Samet'e de on altı puan kazandırmış olduk. Umarım Samet de klasmanda bayağı başarılı olur. Zanetti hakkında şunları söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle alınır bir kart. Bu basımla bile ortaları gayet yeterliydi. Bu basımla bile ileriye çıktı. Bu basımla bile hava topu aldı. Defans yaptı. Zanetti kutudaki en iyi oyunculardan bu arada. Yani gerçekten oynarken keyif aldım. Bayağı da hoşuma gitti arkadaşlar. Eksiğiniz varsa almanızı tavsiye ederim. İnşallah ücretsizden çıkarırsınız. Yani ya da istediğiniz app'i ücretsizden çıkarıp seçmeliden kafanıza göre bir oyuncu alırsınız. Ama en az iki oyuncuyla bu kutudan ayrılanlar çok daha mutlu olacaklar. Ücretsizlerden şansınız çok önemli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.